Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle bilgi paylaşacağım. Bu bilgi kuantum fizik yasalarını kapsayan, tüm çalışmalarımızın aslında kaynağını oluşturan bir bilgi. Bir bilgiyi özümsemeden böyle e, anlık yaptığımız meditasyonlarla, çalışmalarla bir sonuç beklemek aslında e, çok fazla e, iyimserlik, başka hiçbir şey değil. Şimdi bu bilgiler e, özümsenmeli derken şu an içinde bulunduğumuz, yaşadığımız tüm bu e, şartlar, zorluklar, her nasıl bakıyorsanız olaylara bakış açınız, bizim içsel dünyamızın bir dışa yansıması. Aslında bunu sürekli söylüyoruz. Tabii e, şimdi özümsemek farklı, yoksa bilgiyi sadece duymak, dinlemek farklı. Mesela şöyle size bir örnek vereyim. Bundan elli yıl önce henüz daha işte internet ortamı, işte bir takım dijital platformlar olmadan önce, belki de yeni yeni televizyon, radyo keşfedildiği zamanlardan bahsedelim. O zamanlar bu bilgileri duysaydık tamamen saçma, e, gülünç veya işte tamamen bir fantezi olarak gelebilirdi bize. Çünkü gözle görmediğimiz, kulağımızla duymadığımız çoğu şeyi aslında yadsıyoruz, inkar ediyoruz. Onu orada yok sayıyoruz. Hala bu tip bilinçlerin de olduğunu söyleyebilirim. Sizler de fark ediyorsunuzdur bu çağda bile. Ancak şu anda içinde bulunduğumuz bu internet çağı dediğimiz bu çağda gözle göremediğimiz sinyallerle bir takım aletlere bağlanıp da bizim karşımıza çıkan, onların o kodlarını çözen, şifrelerini çözen bu aletler vasıtasıyla hayatımızı idame ettirdiğimizi göz önüne alırsak, bilgisayarlar, e, televizyonlar, radyolar belli bir sinyali, belli bir bilgiyi diyelim onlara. Aslında her biri bir e, bilgi dalgası. Onları elektriksel bir bilgiye dönüştürüp e, kutular vasıtasıyla, işte bunlar biraz önce söyledim, televizyon, radyo e, ve işte bilgisayarlarımız, telefonlarımız şifrelerini çözerek karşımıza bizim istediğimiz, aradığımız e, her neyse onu getiriyor. Yani realitemiz haline dönüştürüyor. Peki Düşüncelerimiz de bir dalga informasyon olarak düşünürsek, dal, yani dalga boyundaki bir bilgi olarak düşünürsek ve dışarıdan gelen bu e, sinyallerin aslında beynimizde aynı bilgisayar, telefon, televizyon gibi düşünürsek orada e, kodlarının çözülüp bizim realitemize çıktığını söylediğimde çoğu insan karşı gelebiliyor. Ama sistem aynı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Biz derken hani e, hep tekrarladığım bir e, bilgi var. Tüm dünya dışarıdan içeriye değil, içeriden dışarıya yansıyor diye. Bunu hala özümseyemediğimiz için, çoğumuzdan bahsediyorum. İnsanlıktan daha doğrusu. Özümseyemediğimiz için hala gördüklerimizden başkasının gerçek olmadığına inanmadığımız için klasik fiziğin yasalarını sürekli kullanmaya çalışıyoruz. Kuantum fizik yasalarında ise düşünce ve duygunun önemi, yani e, o dalga boyundaki bilginin elektriksel bir bilgi boyutuna çekilip beyinlerimiz vasıtasıyla dışarıya yansıması, yani e, kodlarının çözülüp dışarıya, çünkü hangisine odaklanıyorsak o sinyali e, o sinyale uyumlanıyoruz ve beynimiz vasıtasıyla e, şifreleri çözülüp karşımıza çıkıyor. Şimdi biz neye odaklanırsak onu yaşıyoruz dememin de sebebi bu. Ancak e, tabii ki bunu söylerken bu kadar da teferruatlı, bu kadar e, işte komplike anlatmıyoruz. Dolayısıyla içimizden dışarıya yansıyan bir realite var diyoruz. Ancak işin özü bu. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. E, biz ne yaşıyorsak bizim aynı şekilde televizyonda ne seyrediyorsanız, bilgisayarda neye girmek, hangi bilgiyi çıkarmak istiyorsanız o da bizim kontrolümüzde. Yani aslında realitemizde aynen bizim şu anda bu dijital ortamda yaptıklarımızın farklı bir versiyonu. Ama onun farkında değiliz çünkü olayların içindeyiz. Yani zaman dilimi olarak şu anda her şey zihnimizde oluyorsa bunun şimdi, dün veya yarın olup olmadığını nereden biliyoruz? Zihnimizde, çünkü zihnimizde biz onu öyle bir e, programlıyoruz ki şimdi olarak algıladıklarımız var, geçmiş olarak algıladıklarımız var, kendimizi etiketlediğimiz bir takım e, etiketler var. Onlar sadece birer Deneyim. Onlar biz değiliz. Her şey zihnimizde. Uyurken uyuduğunuzu bilmediğiniz gibi şu an bu realitenin de gerçek olup olmadığını kim söyleyebilir? Bu bilgiler kafa karıştırıcı. Şimdi burada gelmek istediğim nokta şu. Biz realitemizi, yani yaşadığımız bu gerçekliği oluşturuyorsak, onu da kontrol etme şansına sahibiz. Dış dünya olarak algıladığımız tüm bu gerçeklik sadece bir enerjiden ibaret ve o enerjinin biraz önce söylediğim gibi belli bir e, kodlarının çözülüp karşımıza çıkması. Ne e, neye uyumlanırsak onu şifre çözücümüz, beynimiz bizim realitemize yansıtıyor. Holografik bir görüntü. Uyanış deyip duruyoruz. E, çoğu insan uyanmak nedir? Yani tamam, uyanmak sadece sevgi mi? Yani hayvanlara, bitkilere, e, tüm dünyaya gösterilen sevgi mi diye düşünmeye başlıyor. E, aldığım geri bildirimlerden bunu söylüyorum size. Uyanış e, kendi içimizde oluşan, gerçekliğimizin kontrolünün bizde olduğu bir bilinç yapısı. Burada kontrolün bizde olduğu dediğimde aslında tabii ki e, kabul etmek kolay değil. Yani yılların verdiği bir bilinçaltı programı var. Yılların verdiği bir e, öğretiler var. Bunları kırmak kolay değil. Kendinizi o kadar da zorlamayın ama uyanış derken bir takım şeylerin farkına varmak zorundayız. Çünkü dış dünya olarak algıladığımızda ve kendimizi bu gerçeklikten ayrı gördüğümüzde ona ister istemez ya zarar verebiliyoruz, bilinçli ya da bilinçsiz, ya da faydamız dokunuyor. Bunu yaparken sanki kendimizi soyutluyormuşuz gibi hissedebiliyoruz. Aslında içimizdeki holografik görüntünün biz ona nasıl bir etki yaparsak onun da tepkisi bizim içimizde olduğunu bilmek zorundayız. Yani öyle bir sistem, öyle bir e, böyle saat gibi diyelim artık ona, öyle bir tabiri caizse bir deyim vardır. Saat gibi çalışan bir sistem e, ve e, bu e, oluşumu e, yaratan bu güç öyle bir sistem, öyle bir matematiksel, geometrik, fraktal bir e, sistem kurmuş ki her biri kendi içinde birbirini kontrol ediyor. Yani siz sanmayın ki bazen insanlar bunu düşünebiliyor. İşte e, kötülük yapanın yanına kalıyor, kötüler hep kalıyor dünyada. Hayır, böyle düşünmeyin. Her bir sistem kendi içinde kendi kontrolüne sahip. Eğer ben bu çevreme zarar veriyorsam, inanın ki bunu kalpten söylüyorum.
kendinize zarar veriyorsunuz. Yaptığınız fayda da tam tersi kendinize faydası oluyor. Şu an gözükünden öyle gözükmese de e, maalesef öyle. E, maalesef diyorum çünkü inanmıyoruz. E, enerjimizi dış dünyaya veriyoruz ve sonuç olarak da kendi içimizdeki asıl gerçeği göremiyoruz. Kin, nefret, öfke bizim asıl gerçeği görmemizi engelliyor. Şimdi burada şöyle bir toparlama yaparsak, e, şu an algıladığımız gerçeklik herkesin kendi içindeki kontrolünde olan bir gerçeklik ama bunun farkında değiliz. Bunun farkına vardığımızdaki uyanış dediğimiz olay başlıyor. Karıncayı dahi incitemezsiniz. Çünkü o karınca da sizin iç dünyanızda ve ona verdiğiniz zarar sizin iç dünyanızdaki bir puzzle'dan bir parça koparıyor. Ve ben merkez olarak şu an odaklandığınız, uyumlandığınız holografik görüntünün içindeki o ben dediğimiz merkez, o bilinç, diğer versiyonları da kendi içindeki o frekansa uyumluyor. Yani frekanslar aynı olduğu müddetçe etrafınızdaki olay ve kişiler de sizin içinde bulunduğunuz frekansa uymak zorunda. Yoksa cızırtı dediğimiz televizyon, radyo, telefonlardan e, örnek vermiştim biraz önce. Cızırtı dediğimiz hayatınızın kalitesi e, düşüyor. Yani e, tam odaklanmadığınızda, e, gerçekliğin farkına varmadığınızda kişi ve olaylar da sizin o uyumunuzun dışına çıkıyor ve size aslında siz kendi kendinize zarar vermiş oluyorsunuz. Şimdi burada bu bilgileri tabii paylaşıyorum. Zamanı geldi artık çünkü daha önceleri bu kadar detaylı anlatmıyordum ama bu kadar e, zamandır e, yayındayız, bu kadar zamandır videolar yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Artık bu bilgileri özümseyebilecek olanlar zaten, zaten özümseyeceklerdir. Ve zamanı geldi. Yani artık e, dünyanın bir değişim içinde olduğunu, bir takım gerçeklerin farkında olmamızın gerektiğinin zamanı geldi. O yüzden bu bilgileri sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum. Ee, sürekli meditasyonlar yapıyoruz, sürekli bir takım e, konular üzerinde çalışıyoruz. E, ve aynı sorular da sürekli tekrar tekrar bana geldiğinde demek ki bir yerlerde hala bir eksik olduğunu e, fark ediyorum. Yani insanlar e, aynı videoların farklı versiyonlarında aynı soruları hala soruyorsa ya bende bir e, eksiklik var diye düşündüm. Ya da gerçekten belli bir bilinç yapısının belli bir süreye ihtiyacı olduğunu düşündüm. Ki e, belli bir süreye ihtiyacı olduğu kesin. Dolayısıyla bu bilgileri özümseyemiyorsanız, e, bir takım hala kendi duygu, düşünce ve inanç kalıplarınızı kıramayacak kadar size e, yanlış geliyorsa saygım var. Çünkü dediğim gibi e, aldığınız bilgileri önce bir nötrleştirin. Doğru ya da şu anda benim söylediklerimi de hemen doğru olarak kabul etmeyin. Önce kendi içinizde bir nötrleştirin. Şöyle benim söylediklerimi kendi içinizden dış dünyaya, şu yaşadığınız gerçekliğe bakarak bir değerlendirin. Hiçbir zaman burada iddia etmedim benim söylediklerim gerçek, bunu kabul edin diye. Hayır, bu benim gerçekliğim ve bu benim gerçekliğim gerçekliğimdeki versiyonlarıma e, transfer ettiğim bilgi olarak düşünüyorum. Bu bilgiyi de ne kadar versiyonum özümserse benim ben merkezimde o kadar olgunlaşıyor. İşte böyle bir gerçeklik içindeyiz. Ee, umarım dediğim gibi bundan sonraki çalışmalarınızda bu söylediklerimi bir değerlendirirsiniz. Ona göre çalışmalarınızda dış dünyaya müdahale ediyor muyum, acaba onun özgür seçimine karışıyor muyum diye gibi kuşkulardan kurtulmuş olursunuz. Çünkü dış dünya diye bir yer yok. Sadece içinizden dışarıya yansıyan bir gerçeklik var. Ve siz ne kadar oraya etki ederseniz, ne kadar iyi ya da kötü bir şekilde etki ederseniz, iyi ya da kötü size tepkisi olacaktır. Bunu bilin, bunu özümseyin. Ondan sonra adımlarınızı o bilince göre atarsınız. Çok daha e, farkında, çok daha uyanık olursunuz bu konularda. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.